iki bin yirmi dört K P S S sınavında çıkabilecek bir ÖSYM soru tarzı da arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir ikinci dereceden denklem verilmiş, eşittir sıfır yapılmış. Şimdi malumunuz normalde biz burada ne yaparız? Köklerini ayırırız ya da deltasını inceleriz vesaire arkadaşlar. Ama burada öyle bir denklem ki arkadaşlar bunun deltasını vesaire incelemek çok da mümkün olmayacaktır. Arkadaşlar bu soru, e, soru tarzlarında sizden istenilen ifadeye dikkat ediniz. Sizden istenilen ne? A bölü B. Yani senden şunu, şunu istemiyor. A'yı bul, B'yi bul falan istemiyor. Diyor ki A bölü B'nin alabileceği değerler toplamının, yani A bölü B'yi de istemiyor. A bölü B'nin alabileceği değerler toplamının değerler çarpımına oranını istiyor. Tamam, ne yapıyormuşuz? Değerler toplamı bölü değerler çarpımı. Bizden bunu istiyor. A bölü B. Kalıpta A bölü B şeklinde. Demek ki biz A bölü B kalıbını elde etmeye çalışacağız. Arkadaşlar buraya bakıyoruz. A bölü B'yi nasıl elde edebilirim? Burada A kareyi neye bölersem A bölü B olur. A kare bir kere A'ya böleceğim. Neden? Yukarıda A kalsın. E bir de aşağıda B kalsın diye neye böleceğim? Kesinlikle neye böleceğim arkadaşlar? A B'ye böleceğim. A kare ile A sadeleşir. Yukarıda A kalır. Aşağıda B kalır. E bu ifadeyi ben tek başına girip de A B'ye bölemem. Mantıken hepsini bölmem lazım. O zaman hepsini bölelim. O zaman bu ifadeyi komple gelip A B'ye bölüyorum. Eşitliğin her iki tarafını aynı şey, e, her iki tarafını aynı şey yapmam lazım. Yoksa denklem yanlış olur. Şimdi arkadaşlar bunları böldüğümde iki bin yirmi bir A kareyi A B'ye böldüğümde az önce de söyledim zaten. iki bin yirmi bir sabit, A yukarıda, B aşağıda kalır. Buraya kadar bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Eksi burada A B ile şu A B birbirini götürür. Yani eksi iki bin yirmi kalır. Teker teker biliyorsunuz pay payda pay payda şeklinde ayırdım. bin on eksi bin on B kare bölü A B. Arkadaşlar B kare ile B sadeleşir. Yukarıda B kalır. Bu sefer aşağıda A kalır. Hı, A bölü B'nin tersi çıktı. Mesela ben buna bir bilinmeyen versem diğeri bunun tam tersi olacak. Eşittir ne oldu? sıfır oldu. Tamam, buraya kadar da bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu normal, artık A bölü B'yi elde ettik. Şimdi ben A bölü B'ye A bölü B'ye ne diyeyim arkadaşlar? X diyeyim. Değişken ataması yapayım. Yani bana diyor ki A bölü B yani X'in kökler toplamı, kökler çarpımı, bunları birbirine oranlı aslında istiyor. Ben buna X dersem iki bin yirmi bir X olacak. Eksi iki bin yirmi eksi bin on, dikkat burası X ise bu bunun tam tersi. O zaman bir bölü X olur. Üslü sayılardan da biliyorsunuz. bir bölü X ile çarparsak ne olur? Bölü direkt X olur. Arkadaşlar payda eşitleyeceğiz mecburen. Payda eşitledikten sonra işler biraz daha kolay olur. Bunu X ile genişletiyoruz. Bunu yine X ile genişletiyoruz ve paydalarını yapıyoruz. Ne oldu? iki bin yirmi bir X kare eksi iki bin yirmi X eksi burası zaten bin on.
Bölü x, normalde bölü x eşittir ne? sıfır. İçler dışlar çarpımından demek ki şu kısım sıfıra eşit olacak. Doğru mu? Ben bunu aynen yazayım arkadaşlar şuraya. iki bin yirmi bir x kare eksi iki bin yirmi x eksi bin on. Bu neye eşit? Sıfıra eşit. Şimdi arkadaşlar burada bizden ne demişti? Bunun kökler toplamının, yani a bölü b idi biliyorsunuz. X, x'imiz buydu. Yani biz x'in şu an kökler toplamını ve biliyorsunuz bu x ne demek? İkinci dereceden denklemlerde kök demek. O yüzden biz aslında x'in artık neyini bulacağız? Kökler toplamı bölü kökler çarpımı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Eksi b. Yani b'si eksi iki bin yirmi. O zaman normal eksi b'si iki bin yirmi olacak. iki bin yirmi bölü a. A kaç? iki bin yirmi bir. Tamam, böyle iki bin yirmi bir yazalım. Herhalde böyle bir çarpma marpma gelmeyecek. Şimdi bölme yapmış. Ters çevirip çarpacağız. Çarpalım. C bölü A biliyorsunuz ki kökler çarpımı eksi bin on. Ters çeviriyoruz. Eksi bin on aşağı gitsin. Bölü A iki bin yirmi bir. Ters çevirdiğimiz için bu da yukarıya gitti. Evet, burada zaten iki bin yirmi birler birbirini sadeleştirdi. iki bin yirmi bölü bin on iki olur. Önünde de eksi var. O yüzden eksi iki olacak. İşte bu kadar arkadaşlar. Tabii kolay bir soru değil. Bence güzel bir soru. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.